Burada bir yangın çıkmış muhtemelen. Arka sokağa bak. Arka sokakta hiç sağlam gibi durmuyor. Hiç sağlam yer kalmamış zaten. Ayakta gibi gözüken binaların hepsi de öyle her an düşebilecekmiş gibi. Burada yoğun bir trafik var. Sürekli farklı şehirlerden buraya araçlar geliyor, ekipler geliyor, yardım araçları, yardım tırları geliyor. Yakıt sıkıntısı var araçlar için. İnsanlar, aracı sağlam olanlar araçların içinde uyumaya çalışıyor. E çadırlar var, çadırlarda uyumaya çalışıyorlar ama yani hava çok soğuk. Bugün yine güneş açtı, hava bir nebze ısındı ama yine üzerimizde kalın montlarla geziyoruz. Nurdağı'nda ağırlıklı galericilik yapılıyordu. Ee, tabii arabalar da inşaatların altında kalınca artık insanların asıl geçim kaynağı da gitmiş oldu. Çok yoğun bir trafik akışı var. Araç geliyor buraya. Kamyonlar, tırlar, şahsi araçlar vesaire. Bakın her adımımızı attığımız yerde bir enkaz çalışması var. Şimdi şu kamyonun arkasında da yolun diğer tarafında yine bir enkaz çalışması var. Arama kurtarma yapılıyor. Az önce yine ara sokaklarda adım attığımız yerde sürekli duruyoruz. Herkesten sessiz olması isteniyor. Çünkü enkazın altından bir ses duymaya çalışıyorlar. Bakın yolun karşısında yine bir çalışma var. Aynı şekilde devam ediyor. Gaziantep Nurdağı burası. Bakın yine burada felaket bir manzara var. Gerçekten çok kötü. Hani yerle bir olmuş.
Dayımlar da burada. Dayımlardan bir tanesi enkaz altında, hala çıkarılamadı. Diğer dayıma ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi onu bulacağız burada. Bilgi alacağız. Amcamlar burada. Bir amcamı kaybettik. Kahramanmaraş'ta yine bir halam var. Halam hala enkaz altında. Çıkarılamadı. İki çocuğuyla beraber. Yine burada kuzenim var. Kuzenim de eşi ve çocuklarıyla beraber enkaz altında. Bugün artık dördüncü gün. Durumlar çok kritik. Psikolojiler çok bozuk. Sinirler çok gergin. Ama insanlar bir şekilde ayakta durmaya, hayatta kalmaya çalışıyor. Bakın yine karşıda bir bina var. Ön duvarları patlamış, camlar patlamış. Her an yıkılabilecek bir durumda. Karşıda yeni yapılan, yapılmaya çalışılan inşaatlar var ama tabii onların da duvarları aynı şekilde kırılmış. Kolonların da şu an dışarıdan bakınca bir şey görünmüyor ama tabii hasar tespit çalışmalarında asıl ortaya çıkacak bu manzara. Bakın Konya Aksaray Şubesi yardım tırları geliyor buraya. Farklı illerden sürekli bir tır, tırlar aracılığıyla gıda akışı var buraya. Bak yine karşıda bir inşaat.
İlçe bitti yani.
Şimdi yanından geçtiğim adamlar kendi aralarında şunu konuşuyorlar. İlçe bitti. İlçe bitti yani dedi adam. Gerçekten öyle. Nurdağı ilçesi şu anda bitti. Yani ayakta gibi görünen binalar da girilemeyecek halde ve şu anda bakın. Üzerinde bulunduğum, şimdi fark ettim, alana bakın. Çukurun derinliği bayağı, elim giriyor yani. Bayağı derin bir kırılma olmuş burada. Bir parçalanma olmuş.
Burası Nurdağı ilçesi ile Kahramanmaraş'ı birbirine bağlayan yol. Yani Kahramanmaraş'tan gelen araçların Nurdağı'na giriş yaptığı yol. Tabii o yolda da hasarlar var. Ee, biz diğer yoldan geldik. Adana üzerinden gelen, Osmaniye tarafından gelen yoldan geldik.
Abi İsrail yolundan yan yola girdim oradan kaymak.
Bakın burada da yine aynı şekilde bir bina. Evet, içeriye doğru şöyle bir bakalım. Tek katlı bir yer olduğu için ya da iki katlıymış da tek kat gibi mi gözüküyor? Bakın içeride kanepeler var. Bir aile evi, bir aile ortamı yani, hani burada insanlar yaşıyordu. Şu an berbat bir durumda. Bakın burada bir mangal var. Daha önce mangal yapılıyordu. Artık burada hiçbir şey yapılamıyor. Devam edelim. Bakın binaya. Yatak, yorgan, her şey dışarıya çıkmış. İşte dediğim gibi burası hep galericilerin olduğu için bakın böyle evlerin önünde de araçlar var. Bunlar hani buradaki insanların geçim kaynağı, işleri buydu. Araba alıp satıyorlar, ga- galericilik yapıyorlardı. Nurdağı ilçesi haritadan resmen silindi.